بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا لا تزي قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت Esirgiyen ve bağışlayan Yüce Rabbimizin adıyla. Hamd, alemleri yoktan var eden, her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı, Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine, Tevvab ismin hürmetine ve Gafur ismin hürmetine bağışla. Bizi salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde ibadetlerimizi hakkı değerine getirmeyi, namazlarımızı ihlaslı bir şekilde kılmayı ve haramlardan sakınmayı bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, her şeyi yoktan var eden sensin, her şeye hükmeden sensin, her şeye gücü yeten sensin, yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Verdiğin sonsuz nimetlere hamdü senalar olsun, bütün nimetlerine şükrediyoruz. Bizi daima şükreden kullarından eyle ya Rabbel alemin. Ellerini açmış, duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Evlerine huzurlar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, dua edin, icabet edeyim buyurdun. Duanız olmasaydı ne kıymetiniz olurdu buyurdun Kur'an-ı Kerim'de. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz, münacatımız sanadır. Ya Rabbel Alemin, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahum mec'al fi kalbi nuran ve fi basari nuran ve fi sem'i nuran ve an yemini nuran ve an yesari nuran ve fevki nuran ve tahti nuran ve emami nuran ve halfi nuran ve ce'alli nuran. Allah'ım kalbime büyük bir nur ver gözüme bir nur ver, kulağıma bir nur ver, sağıma bir nur ver, soluma bir nur ver, üstüme bir nur, altıma bir nur ver, önüme bir nur, arkama bir nur ver, bana büyük bir nur ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duasıyla sana niyaz ediyoruz ibadetlerimizi, dualarımızı dergah hissetinde kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok okuduğu şu dua ile sana niyaz ediyoruz. Allahümme inni eselüke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke vel amelen lezi yubellihun Allahümme can hubbeke habbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel ma'il baridi Allahum senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Ya Rabbel Alemin bu duanın sırrına hepimizi mazhar eyle. Allah'ım sana karşı isyana düşmekten, günaha düşmekten ve nankörlük yapmaktan Şeytanın ve nefsin vesveselerine uymaktan sana sığınırız. Ya Rabbel Alemin bizi her türlü görünen ve görünmeyen kötülüklerden, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin Allahümme inni eselke min hayri ma seeleke minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve na'uzu bika min şerri <laughs> ma sta'aza minhu nebiyyuke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve entel musta'anu ve aleykel belagu ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Allah'ım peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de dilerim. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak ancak ve ancak sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Ya Rabbel Alemin, bu duanın sırrına da hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Ümmet olarak basiret ve ferasetimizi arttır hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batıldan da uzak durmayı bize kolay eyle. Ya Rabbel Alemin, şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle. Bilhassa Gazze'de ve diğer bütün Müslüman beldelerde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize yardım eyle. Ve onlara zulmeden kafirlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle hidayetleri mümkün değilse kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, birlik ve beraberliğimizi daim eyle, birlik ve beraberliğimize kast eden bütün fitne fesatçılara, düşmanlarımızı kahhar isminle kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun amellerin, ahlakın sevgisini kalbimize koy, Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini, soğukluğunu kalbimize koy. Allah'ım ekfini bi halalike an haramik ve egnini bi fadlike ammen sivak. Allah'ım bana helal rızık nasip ederek haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Allah'ım mağfirli ve vehdini ve afini ve rızukni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır, bana afiyet ve hayırlı rızıklar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu dualarıyla sana niyaz ediyoruz. Dualarımız, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabenler. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين